Reklam valla yeterince güzel yapıldı. Biz bu yarışı internetten bulduk. Ee, Afyon'a da böyle bu sayede gelip görebilme fırsatımız oldu. Hem Afyon'u hem Güral Otel'i çok beğendik. Ee, yarış çok eğlenceli geçiyor şimdiye kadar. Gerçi birazdan start alacağız ama e, yorucu bir yarış olacak. Ben e, normalde dünyanın farklı yerlerinde ultramaraton koştum. Fakat bu Afyon'da e, ilk yarışımız olacak. E, geçen sene katılma fırsatım olamadı. Ee, ama çok güzel bir yarış olduğunu katılanlardan hep duydum. Zaten her sene katılımcısı artan bir yarış. Çok teşekkür ederiz böyle ultramaratonları Türkiye'ye de geldiği için. Çünkü eskiden bunları bulmakta zorlanıyorduk. Eskiden koşacak yarış bile bulamıyorduk. Şimdi birçok seçeneğimiz, birçok farklı ilde gezip görebileceğimiz yeni yerler oluyor. Özellikle böyle patikalarda bize yeni rotalar, tarihi eserler, bu tür şeyleri gösterip bizi bu kendi kültürümüzle daha da kaynaştıran bu organizasyona da çok teşekkür ederim.